Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın slim koton ipiyle hazırladığım tığ işi örgü harika bir etek yapımı tarif edeceğim. Eteğimizi şöyle yakından görelim. Havuç model eteğimiz. Böyle rengarenk çok güzel oldu. Üzerinize giydiğiniz zaman hatları öyle güzel duran bir etek ki günlük hayatta etek kullanmayı seviyorsanız bu modeli denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bakıldığı zaman çok zor gibi duran bir model olabilir. Örgüye yeni başlayanlar için özellikle. Ama e, video içerisinde detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Eminim ki örgüye yeni başlayanlar bile böyle bir modeli rahatlıkla örüp hazırlayabilirler. Yapım aşamasını adım adım detaylı olarak da sizinle paylaşmaya çalıştım. Ben bu eteği kendime göre hazırladım. Eni kırk dokuz santim, boyu seksen yedi santim oldu. Ne kadar ip kullandığımı sizler dilediğiniz ölçüye göre nasıl hazırlayabilirsiniz anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Eteğimiz için spagetti yarnın slim koton ipini kullanacağız. İpimizin özelliğine bakalım. Karışımı yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyester, yüz gram ağırlığında, yüz yetmiş metre uzunluğunda. Şöyle ipimizin dokusunu da yakından görelim. Çok güzel bir dokusu var. Bu etek için de çok uygun bir ip. Burada dokuz tane rengini görüyorsunuz. Bu dokuz rengi de eteğimizde, e, kullanacağız. Bunun dışında, e, tığımız, makasımız ve metremiz olacak. Eteğimiz için kullanacağımız malzemelerimiz bu kadar. Bu arada Spagetti Yarn'ın slim koton iplerinin birçok renk seçeneği mevcut. spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek, e, renklerine bakabilirsiniz. Ben burada dokuz renk kullandım ama sizler dilediğiniz renklerde hazırlayabilirsiniz. Hatta tek renkte örüp hazırlayabilirsiniz. Spagetti Yarn Slim Cotton ipimi aldım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da dört milim olacak. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduk. Sonrasında bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Yine aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Tığımızın başına doladık. dört zincirden sonra sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkardık. üç tane ilmeğimiz var. Doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar doladık. Sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte. Tekrar doladık. Yine sihirli halkaya batarak ikili trabzanımızı örüyoruz.
Burada başta çektiğimiz dört zincirimiz vardı. Bu dört zincirin ilk üçünü bir trabzan kabul ediyoruz. Dördüncü zincirde bir zincirlik boşluğumuz olmuş oluyor. üç trabzanımızı ördük. Şimdi burada bir zincirimiz var. Tığımızın başına doladık. Tekrar sihirli halka içerisine batarak üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Eğer çok hızlı yaptığımı düşünenler ya da yavaş yaptığımı düşünenler varsa videonun hızıyla oynayarak hızlandırabilir ya da yavaşlatabilirsiniz. Bu arada bir şey daha belirtmekte fayda var. Bu son dönemlerde çok sık yorum alıyorum bu konuda. E, video içerisinde yazı koyduğumu düşünenler oluyor. Bu yazıda tabii tarif ettiğim modeli kapattığı söyleniyor. E, şu anda YouTube e, bütün videolara artık otomatik bir çeviri altyazı butonu ekledi. Siz o butonu aktif ettiğiniz zaman burada yazı görüyorsunuz. Eğer şu an açıksa benim söylediğim her şeyi çeviriyor ve istediğiniz dilde çeviriyor. Bu çok güzel bir şey. Eğer altyazı butonunu kapatırsanız artık o yazıları görmeyeceksiniz. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi üç tane trabzandan sonra bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Burada sihirli halka içerisine batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi ne yaptık? dört zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzan örerek ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekip bu noktayı kapatıyoruz. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Burada bir zincirlik boşluğa direkt batıp üç tane ilmeğimiz var. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. üç tane doladık. Tekrar batıyoruz geniş boşluğa. İkinci ikili trabzan doladık. Aynı boşluğa batıp üçüncü ikili trabzanımızı oluşturduk. Burada bir artırma yapmış olduk. Arada hep bir zincir var. Tığımızın başına doluyoruz. Şimdi bu tam ortadaki bir zincirlik boşluğa geldik. üç tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar doladık. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç. Bir zincirimiz var. Bu tam ortadaki artırma noktamız. Bir zincirden sonra tığımızın başına dolayarak burada dört zincirimiz vardı, hatırlayalım. Buradaki dört zincir ve trabzan arasındaki geniş boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç. Bitiş için bir zincir doladık. Tekrar aynı geniş boşluğa batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. Zincirin içerisine de batılabilir ama ben bu şekilde batmak istedim. Şimdi burada tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Bakın bitişte ve başlangıçta bir zincirlik boşluklar var. Başlarken dört zincir çekmemizin sebebi bu. üç zincir bir trabzan, bir zincirde bir zincirlik boşluğumuz oluyor. Bu dördüncü zincirde bir zincirlik boşluk oluyor. Başta ve sonda böyle birer tane bir zincirlik boşluk olacak ki başlarken bu noktalardan artırma yapalım. Orta kısımda klasik bir artırma, bir zincirlik boşluğa üç trabzan, bir zincir, üç trabzan şeklinde klasik artırmamızı yapmış oluyoruz. Gerçekten çok kolay bir model. Doladık. Tekrar buradaki gelen bir zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. dört zincirle başladık. Bir zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan ördük. Bir zincir doladık. Buradaki trabzana hiç dokunmuyoruz. Hep bir zincirlik boşlukları çalışacağız. Bir zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Bir zincir doladık. Buradaki bir zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan, bir zincir doladık. Tekrar buraya geldik. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Orta kısımda yine bir artırma yapmış olduk. Tam bir üçgen elde ediyoruz aslında burada. Bir zincir çekip tekrar bu başta yaptığımız işlemin aynısını bu bitişte de yapıyoruz. Yine bir zincirlik boşluğa çalışıyoruz. üç, üç tane ikili trabzan, bir zincir doladık. Şimdi üç tane trabzan, dört zincirlik burada boşluk görüyorsunuz. Bu boş, geniş boşluğa direkt batıp üç tane trabzan dolduruyoruz. İkili trabzan tamamen örgümüz. Bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın oldukça muntazam ve düzgün oluyor. Şöyle düzleyelim elimizde. Burada ilk üç sıramızı tamamladık. Artırma mantığı bu şekilde devam edecek. Şimdi burada son ikili trabzanımızı ördükten sonra bir zincirden sonra buradaki aynı boşluğa bir tane ikili trabzan ördük. Bir zincir çekip bu noktayı sıkıladıktan sonra ipimizi yeteri kadar kesip ilmeğimizden bu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi bir diğer rengimizi alacağız.
Bir diğer rengimizi aldıktan sonra bir zincirle bir ilmek oluşturarak başlıyoruz. Bir zincir çekip kilit yapıyoruz. Bir ilmeğimizi bu noktada oluşturmuş olduk. Şimdi başlayacağımız nokta şu noktadan başlayalım yine. Bakın burada bitirdik. Karşı taraftan başlıyorum. Düz gelmesi için örgünün. Buradan başlıyorum. Buradan da başlanabilir. Hiç fark etmez. Ama ben e, bu trabzanların düz bakan yönü yine düz olsun diye buradan başlamak istiyorum. Şimdi buradaki dört zincirlik geniş boşluğa batıyorum. İlmeği tığıma taktım. Buradan geçirdikten sonra yine bir, iki, üç, dört zincir çekip yukarı çıkıyorum. Tığımın başına doladım. Şöyle ipi de gizleyerek örelim. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincirlik boşluğa yine üç tane ikili trabzan örerek başlangıcımızı yapıyoruz. Arada bir zincirimiz var, doladık. Bir zincirlik boşluğa geliyoruz. Direkt hiç trabzanlara dokunmadan bir zincirlik boşluklara çalışacağız. üç tane ikili trabzanımızı ördük. Bir zincir doladık. Yine bir zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan örüyoruz. iki, üç. Bir zincir, tekrar buradaki tam uçtaki artırma noktasının bir zincirlik boşluğuna batarak üç tane ikili trabzan, bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyoruz. Bu uçtaki artırmamızı yapmış olduk. Bir zincir. Yine burada yaptığımız gibi bitişte de aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincirlik boşluklara üç trabzan, üç trabzan aralarında da mutlaka bir zincirimiz oluyor. Bir zincir ve trabzandan oluşan çok kolay bir model. Bir zincir çekiyoruz ve buradaki bir zincir ve tek trabzan olduğu boşluğa geldik. Bu boşluğa batarak üç tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bir diğer rengimize de bu şekilde geçiş yapmış olduk. Şimdi bir sıra daha öreceğiz bu, e, koyu mavimizle. bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Gelen bir zincirlik boşluğa yine üç tane ikili trabzan, bir zincir, bir zincirlik boşluğa yine üç tane ikili trabzan örerek ilerliyoruz. Bu şekilde bakın diğer sıralarla olduğu gibi tamamen aynı ilerliyor. Başta ve bitişte artırma yapıyoruz. Bu noktalar bir zincirlik boşlukları hep üç trabzan.
Tam uçta da sivri noktada da yine üç trabzan, bir zincir, üç trabzan yaparak buradaki artırmamızı yapmış oluyoruz. Böyle düzgün bir üçgen elde edeceğiz. Şimdi burada üçgenimizi bu şekilde yeteri kadar büyüteceğiz. E, dilediğimiz renk geçişlerini yapabiliriz. Burada da renk geçişini nasıl yapacağız? Burada detaylı olarak göstermiştim. İster bu uçtan ister diğer bir uçtan, e, ipinizi e, bağlayarak, diğer bir renginizi bağlayarak başlayabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok çok kolay. Peki burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta ne? Şimdi ilk üçgenimizi sizinle birlikte başlayıp ördük. Bu ilk üçgende artık bedenimize göre ayarlamamız gerekiyor. Şöyle bir metre alacağız ve bel çevremizi ölçeceğiz. Örneğin, e, bel çevremiz altmış santim. Tabii bunu ben varsayım olarak söylüyorum. Bu yapacağınız kişiye göre az olabilir, fazla olabilir, hiç önemli değil. Ee, yani istediğiniz yaş grubuna ve beden aralığına göre bu eteği hazırlayabilirsiniz. Örneğin bel çevreniz toplam altmış santim. Belinizin çevresi altmış santim. Biz bu ölçünün yarısını kullanacağız. Neden? Çünkü ilk yarısını örüyoruz. Diğer bir yarısını da birlikte öreceğiz. Yarısı iki, iki parçayı birleştirdiğimizde bize bel çevremizin toplamını vermiş olacak. Burada üçgenimizin en uzun kenarı örneğin altmış santim dedim ben burada. Bel çevresinin toplamı altmış santim. Bunun yarısı otuz santim yapıyor. Bu ördüğüm üçgenin en uzun kenarı otuz santim olana kadar örüp hazırlayacağım. otuz santim olduktan sonra ilk üçgenimi tamamlamış olacağım. Ve bir diğer ikinci parçama, ikinci üçgenime başlayacağım. Aynı burada başladığım gibi yine böyle bir üçgen hazırlayacağım. İlk hazırladığım üçgenle aynı ölçüde olmak zorunda. İlk üçgenim otuz santimdi, en uzun kenarı. İkinci başladığım üçgenin de en uzun kenarı otuz santim olacak. İkisini birleştirdiğimde toplamda bana bel çevremi verecek altmış santim olacak. Bedeni bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Burada ilk üçgeni örerken bedenimize göre, e, ölçüp ayarlamamız gerekiyor. Şimdi bedenimize göre bunu büyütelim. Diğer bir üçgeni de burada başladığımız gibi aynen örelim. Sonrasında, e, artık boyunu vesaire ayarlamaya geçeceğiz. Onu da bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım inşallah.